Jet'i aldım. Kilitledim Jet'i. Anama söven olursa da ben de senin ananı. Goril. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Ne oldu ya? Başkan. Niye kilitliyorsun amına? Salar mısın?
Ne güzel adam saldı. Bizim jet.
Küfür etmeyelim, küfür etmeyelim lütfen, küfür etmeyelim.
Çok ayıp, çok ayıp.
Çok ayıp diyelim, evet. Çok kötü diyelim. Küfür etmeyelim.
Ben ne alayım?
Sen ne istiyorsan alabilirsin, ben izin veriyorum.
Ama hak ediyorsun ama yani.
Ayıp ediyorsun.
Adam doğru söylüyor.
Şimdi hak edip aman küfür etmeyelim, yapmayalım. Olmuyor, anladın mı?
Yok.
Madem küfür etmek istemiyorsan böyle bir şey yapma direkt.
Biz bir takım değil miyiz şu anda?
Yo, değiliz.
Nasıl değiliz?
Değiliz amına koyayım.
Takımız takımız. Ne olacak abi? Bir kere kitlemişiz. Ne olacak?
Koray.
Hı.
O evini bulurum ben senin İzmir'de.
Yarrağımı niye bulursun? Bulsan ne olacak ki, ben onu anlamadım. Bul amına koyayım gel.
O ananı sikerim
<laughs>
Gel.
senin orospu.
Bir yarrağımı yemezsin.
Oğlum durup dururken niye küfürleşiyorsunuz?
Amına kodumun oğlu.
Beyler ne oluyor lan?
Orospu çocuğu. Şimdi bak yayını götünü
Oğlum
Sakin sakin.
de şimdi o yayını
ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
senin o Twitch hesabını banlatacağım
Anasını siktimin oğlu.
Beyler bir
orospu evladı.
Oğlum ne
sakin beyler.
Anana parmak attım diye zoruna mı gitti?
oluyor? <laughs> Oğlum.
Piç evladı.
Bekle bekle. O Twitch hesabına bir daha giriş yapabileceğim mi? Amına kodum salağı.
Kanka niye kavga ettin?
Oğlum niye oldu?
Gel bak.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Orospu evladı bir kişi izliyor, utanmadan yayın açmış.
Anlat. Anlat.
Senin ben ananı götünden sikeyim. O bir kişi de sensin değil mi orospu evladı?
Orospu çocuğu sen aç da. Sen aç.
Oğlum ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz şu an amına
Telefondan izliyorsun.
Susun kanka ya.
koyayım?
Anasını siktimin
Niye?
Allah'ını sever. Oyun oynayalım beyler.
oğlu. Sen aç da seni izleyelim. Aç aç seni izleyelim.
Telefondan kendini izliyorsun değil mi orospu evladı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen telefondan kendimi izliyorum. Anasını siktimin oğlu.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Oğlum niye kavga ediyorlar şu an?
Yayın açmam niye bu kadar senin zoruna gitti? Anasını siktimin çocuğu. He?
Oğlum niye kavga ediyorsunuz ya anlık olarak? Ben anlamadım. Şampiyon seçiminde bir şey mi oldu? Ben mi duymadım?
Yo, orospu kendi kendine sövmeye başladı.
Vallahi niye kavga başladı amına koyayım?
En son bana söyleyecektiniz falan. Siz niye kavga ediyorsunuz?
Beyler hadi oyuna bakalım ya vallahi.
İzmirli ibine senin.
<laughs>
Kim İzmirli ya?
Ben İzmirliyim.
Çok garip ya. Çok garip. Git.
İbne kanka, ibne orospu evladı.
Git.
İbine bak gel bakayım.
Sen niye sövüyorsun adama Reyna?
Seni sikersem ibineyimdir.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
Gel.
Ya boş konuşma çocuk.
Adama niye sövüyorsun kanka?
Senin o kolunu gövdenden ayırırım amına kodum.
Bir yarrağımı da yiyemezsin. Amına koydumun oğlu.
Yok kanka, ananı götünden sikerim seni.
Gel de ayır lan. O kadar delikanlıysan gel anasını siktimin oğlu. Konuşuyorsun ya.
Gel lan karşıya orospu çocuğu gel.
Oğlum durun.
Ha, anasını siktimin oğlu, ver lan Instagram'ını.
Gel karşıya, gel karşıya.
Beyler mütlayın birbirinizi de oynayak hadi ya.
Ekle ben Instagram'dan senin ananı sikeceğim.
Biri gitti.
Bu yayın kaydını alacağım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Seni döversem video çekeceğim orospu çocuğu.
Aynen yaptım bak, bak şu an yapıyorsun bak.
Yaz
Sen var ya, sen çok TikTok izliyorsun sen.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum bu nasıl bir oyun
bana yaz, bana yaz.
Sen çok TikTok izliyorsun.
ya?
Sen yaz bana, konuşma. O kadar delikanlıysan yaz, konuşma.
Bekle ananı sikeceğim oğlum sen.
Ya, yaz işte, ben sana attım Instagram'dan. Sen yaz işte hadi. Bana yaz ben geleceğim.
Keşke Insta vermeseydin kanka bana.
Niye?
Instagram'da vardı abi.
Dayı bir kere ben verdim amına koyayım, tamam mı? Panelden bilgilerimi çekmiş orospu dölleri. Anama babama mesaj atmışlar amına koyayım.
Çeksin ne olacak her yerde var.
Bekle şimdi senin o anana, bacına, kuzenine, kardeşine bak neler atıyorum şimdi orospu çocuğu.
Atmazsan orospu çocuğu. At.
Eşeğin aklına şeyi düşürdük kanka.
Atacağım zaten orospu evladı bek.
Ya siz bu oyunu oynamak için girmiyor musunuz? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Yazıyorum.
Oğlum bunların hepsi operatör mü? Bu ne ya?
Oyun B.
Arkalarındayım.
Arkalarındayım.
Son 30 saniye.
Görüş kısıtlanıyor.
Silahımı yap.
Bir düşman kaldı.
57 o.
Kanka pazar şurada.
At smoke. Pega smoke at.
Sis atıyorum. Buraya bakıyorum. Oo, size lazım mıydı?
Helal.
Gizlice.
Ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam, onun ghost var. Ben...
Oh be.
Heh.
Reyna bir şey soracağım kanka sana.
Ha.
Sor kanka.
Bu adama niye küfür ettin?
<laughs>
Tilt oldum.
Niye?
Neden? Bir saniye.
Öyle kanka, hoşuma, tip hoşuma gitmedi.
Kanka ilgi çekmeye mi çalıştın? Doğru söyle.
Yo niye ilgi çekmedi?
<laughs> Doğru söyle.
Tip hoşuma gitmedi. Tipini beğenmedim.
Amına koyayım. Tipini beğenmedim diye niye sövüyorsun oğlum adamı?
AFK kalıyor baksana orospu evladı.
Oğlum hadi yazmadım Instagram'dan hala, yazsana.
Ya senin neyine yazacağım sana prim ver.
Tamam tekrar kavga çıkarmayın ha. Tamam mutlu sana dedim.
Oğlum hadi yaz erkek.
Ezik orospu çocuğu ya. Amına kodum sala.
Erkek.
Aa!
Hadi erkek hadi hadi. Yaz konuşma erkek yaz. Yüz yüze konuşalım biraz.
Ya kes sesini tipini sikeyim seni.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ben ne güzel yağmacı karambitimin zevkini çıkaracak. Çıkarayım ben.
Sage duvara çıkıp duvara şurası 2 1.
Giriyor, giriyor.
Oo güzel vurdu beni burada.
Benim grafikler yüksekti lan.
Yerleştirildi.
Oğlum ben önceki videoda <laughs> neler dedim grafiği yükseklik kullananlara. Arkadaşlar bilgisayarı
Ayakta kalan son oyun.
ananı bacını. Yapmayın lan, yapmayın.
Yarrağı yedin gibi kanka.
Orospu çocuğu.
Görüş kısıtlanıyor.
Biraz biraz.
Sobe, ultim hazır.
Kaça kaça oynayayım işte. Bu işte burada. Bak.
Ne bileyim kanka işte Instagram ver Instagram ver diyor.
Acıdı mı?
Şu kronomiyi alalım.
Buraya geliyorlar.
Kronomi Vandal en iyi Vandal değil midir? Hayır diyenler maldır.
B'ye giriyorlar. Girdiler beyler.
Canavar geliyor. Ayakta kalan son oyun.
Ananı bacını hiç beklemiyordum ya. Mal gibi oynadım. Soldan.
Balon çıktı.
Allah. Bu benim Valorant'taki top seviye oyunu herhalde ya.
Dediğimi
İlk defa böyle kavga çıktığını gördüm.
başıma çok geldi ya. Böyle yayındayken bana erkeklik yapıp sövmeye kalkıp sonra buluştuğum zaman abi özür dilerim çekenler.
Oy, ne diyorsun?
Bakın şimdi. Bıçaklandı.
Kapıyı kapattılar kanka.
Allah. Can var mı Sage?
Spike ortada düştü. Senin.
Sağ ol.
Mid'e dönüyorlar amına koyayım.
Ah.
A'da var hala. Yok mu lan yoksa? Neyse. İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Bir an vuramayacağım diye çok korktum. Güzel.
Yarram hesap diyorsun hesap veriyorsun şimdi ne numara istiyor oğlum sen nasıl bir çarsın lan amına koyayım.
Ben de dokunmuyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Numaran yayında gözükmesin diye ben senin gibi değilim.
Şimdi planımız ne?
Ne numaram yayında gözükecek anlamadım.
Telefon numaranı at yazdım ya yarram baksana Instagram'a.
Niye numaramı istiyorsun orospu çocuğu, Instagram'ımı verdim ya.
Konum atacaksın, konumuna geleceğim. Ben senin yanına
Adam
Tamam yok
geleceğim.
sence <laughs> Instagram hesabını muhabbet etmek için mi attı?
ben sana söylüyorum oğlum gel Karşıyaka Yalı Mahallesi fakir orospu evladı gel oraya.
Çekilin yolumdan.
Konum at, ben geleceğim.
Lan oğlum söylüyorum ya.
<laughs> Kurban ben geleceğim.
Konum kafamda tutma.
<laughs>
Sağda sağda.
Acil reset gerekli. Resete ihtiyacım var.
Amına kolum ya. Ucube ya <laughs> Allah Allah. İkisini de ben kaldırırım.
Hile almışız eli.
Heh, zıplayın öyle kanka kanka takılın ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Ben onu kucağımda tutacağım kanka sen sonra.
Hiçbir şey yapamayacağım. Amına kodum sana.
Ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz böyle bu kadar erkek yapıyorsunuz?
Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Amına kodumun oğlu. Sen kendini ne sanıyorsun?
Anlamadım ya.
Orospu çocuğu.
Ben göstereceğim işte sana ne sandım ondan sonra geleceğim.
Ya yarrağın oğlu. Tamam gel bak adresimi de verdim sana.
Tamam ben numaranı istiyorum.
Hadi çık gel hadi.
Bana ondan konum atacaksın.
Çık oyundan gel.
Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimler?
Çık oyundan gel.
Allah'tan gelen ve insanların müdahale edemeyeceği şeyler.
Allah.
Düşman yerde.
Ah biraz daha iyi oynasam. Enti.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Sol tarafta o.
Spike A'da düştü.
Sahaya girdi diğer girişten.
Gençleştim resmen.
Hadi. Hadi oğlum.
Spike yerleştirildi.
Helal. Akıl oyunu yapıyor abi adam. Operatörle pikleyeyim bir kere sonra kapat.
Yüzleri.
Hele bir daha pikle amına koyayım.
Yok yok ölür.
<laughs> Yok yok ölürsün.
Gel.
Spike yerleştirildi.
Tüh, ultim hazır.
İşte
Ah.
Bir düşman kaldı.
Burada burada. Sol sol. Ah lan safe. Helal. Benim operatörü alır mısınız diye.
Hele.
Spike yerleştirildi.
Var var yakın var.
Bıçaklandı.
Önünde lan Jet.
Nasıl oynuyor?
Kasmak var diye görmedim.
Dolduruyorum.
Yeter amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Geliyor. Sil sil sil.
Önümde kanka önümde.
Önünde önünde var.
Allah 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 Allah. Kaya sende Beşiktaş havası var doğru mu?
Yok.
Vallahi.
Orospu çocuğu havası var oğlum.
Kanka Galatasaraylı değilse hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Kanka çok Beşiktaşlı gibi gelmişti bana ya.
Hayo.
Bana da ağır orospu çocuğu gibi geldi.
Hangi takım?
Beşiktaşlıysa Galatasaraylıdır.
Ben gorilin annesini tutuyorum genellikle.
Bak laflara bak bak.
Oy.
Gelip yüzüme söylesene. Cypher adı.
Şerefsiz ya nasıl sızmış oraya.
Helal.
B'yi hızlandırsana.
Geliyor tut.
Eyvallah.
Kur sen direkt seç.
Ama boşluk var arkasında.
Arka geliyor, main geliyor, main.
Allah bir canım var bir canım.
Oye! Canavar geliyor.
Lan zıplasana duvarın üstüne mal.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Anca.
Efendim?
Gerideydim, gelemedim seni korumaya.
Ha, sıkıntı yok. Kanka bana duvarın üstüne zıpla diyor da o duvar fazla üstteydi, bilmiyorum gördün mü de.
Bu çocuğun zeka yaşı annesinin memiş yerinde kalmış. Siktir edin amına koyayım.
Oy, Kayo 2, Reyna 0.
Çekilin yolumdan. Bariyer kuruldu.
Arkaya bakıyorum ben.
Allah.
Ortada düşman görüldü.
Bizim adam öldürdü.
Dolduruyorum.
Yat lan aşağı.
O ne amına koyayım.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Bu ne yapıyor oğlum ya, bu kör kör.
Ölmeyecek amına koyayım.
Ne görecekler ki?
Allah.
Tertemiz.
Var mı vandal mandal buralarda? Varmış.
Beyler çift haneli ölenlere top diyorlar ha.
Hadi artık bitirelim. Boş boş oturmayı
Kimleri topluyorlarmış?
Çift haneli ölenlere.
Hocam ben öyle mi? Ya senin amına herkes öyle.
Kanka sen de dayak istiyorsun galiba.
<laughs> Oğlum bak abi, sen de dayak istiyorsun ha. Senin de evinin adresini bulmasın bak.
<laughs>
Bu Reyna'nın hayal düşün düşün.
Kaşınıyorum kanka. Reyna sen kanki dünyadaki herkesi teklersin değil mi lan?
Vallahi kanka tekleyemesem de herkese bir tane atarım yani. Bir market.
Bir düşman kaldı.
Biri market dediğin için öldüm. İkincisi de marketteymiş.
O Jet sen de hiç benim gibi oynayamıyorsun ya.
Görmedim de kanka ya. Beş.
Burası, burası.
Bak Reyna.
Al bundan. Oha lan benziyor he.
Ne çizdin lan orospu?
<laughs> Ne çizdim lan orası? Allah.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Okey. Hesabı.
Easy.
Saldıranlar kazandı.
Kayo ananı sikeyim.
Onlardan daha fazlasını beklerdim.
Daha iyi 7-14 oynuyor.
Bendeki de
Dünyanın en garip videosu ya. Ben harbiden şu anda TR serverının top seviyesiydi bu. Durup dururken kavga ettiler. Çok alakasız. Şampiyon seçiminde, ajan seçiminde bana sövüyorlardı install attığım için falan. Sövmedilerdi aslında. Bir baktım adam sövmeye başladı. İşte yayın bir izleniyor, orospu çocuğu falan. Dünyanın en garip eli falandı bu ya. Bugünlük benden bu kadardı. Böyle bir yer geçirdik. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Öyle öyle. Discord kapandı zaten. Hadi görüşürüz. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバリソ。